Arkadaşlar merhaba. Ee, dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda Türk e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri yapıldı. Ve bununla ilgili Sayın Bakan Milli Eğitim Bakanlığı bütçesini anlattı. Şimdi e, bundan bahsettik, bunu konuştuk biz. Bu aslında daha öncesinde belliydi. Şimdi burada bugünle ilgili sorunumuz şu aslında. Ee, Ekim ayı sonunda açıklanması gereken atama sayıları bu bütçe görüşmelerinden dolayı dendi ki o dönemde on dört Kasım'da bütçe görüşmeleri var. Plan Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, bütçesi görüşülecek. Bundan sonra atama sayısı gelebilecektir dendi. E, şimdi bununla ilgili de tabii insanlar bir umut beslediler. Hani bundan sonraki süreçte yirmi dört Kasım tarihinde en azından atama ile ilgili bir sayı gelecektir diye herkes beklemeye başladı. Şimdi dün e, bu görüşmeler yapıldıktan sonra bugün yeni bir haber düştü. Bu haberde şey diyor, yani kimin söylediğini çok net bilmiyorum işin doğrusu. Gazeteci ismi de geçmiyor ama bir sayfa bunu paylaşmış. E, Sayın Bakan'ın e, ifadesi şu şekilde. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe kabul edildikten sonra atama tabii ki yapılacak ama atama ile ilgili sayılar T B M M'de bütçe kabul edildikten sonra belirlenecektir şeklinde bir açıklama. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani Ekim sonu dendi, Ekim sonu olmadı. on dört Kasım dendi, on dört Kasım'dan sonra ortaya çıkacaktır dendi. E şimdi on dört Kasım'da olmuyor bu anlatılana, söylenene göre. Şimdi yirmi, yani bu bütçenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulü ortalama olarak yirmi Aralık'a kadar devam edecektir. E, bütçe görüşmelerinin tamamlanması ve bütçenin e, genel üzerinde oylamanın yapılması yirmi Aralık'a kadar devam edecektir. Tahminen yirmi Aralık gibi e, bütçe görüşmeleri tamamlandı ve bütçe kabul edildi. Şimdi yirmi Aralık geldikten sonra da ya işte yılbaşı bir geçsin de ondan sonra biz bir bakacağız buna mı denecek? Şimdi devlet ciddiyet gerektirir. Ve burada bu sözleri bizlere, öğretmenlere söyleyenler devletin en yetkili makamları. Bakanlar, bakan yardımcıları bunları söylüyorlar. E, dolayısıyla bu sözlerden etkilenen bir kitle var. E, bu sözleri bekleyen, burada yapılacak açıklamaları bekleyen ve bu açıklamalara göre kendine göre plan programlar yapan bir kitle var. Öğretmenler var. Sadece öğretmenler değil, öğretmenlerin aileleri de var. Çoluğu çocuğu olanlar var. Şimdi dolayısıyla bu kadar insanın beklentisi böyle durduk yere yeniden gelip yeniden boşa çıkartılmamalı. Dediğimiz gibi devlet, devlette bir ciddiyet olmalı. Biz devletimize güvenmeliyiz. Devletimiz bize bir söz vermişse, bir şey söylemişse bunun da arkasından gelinmeli. Bu tarihi hiç durmadan öteleyerek insanların umudunu kırmaktan, insanların moral motivasyonunu bozmaktan başka hiçbir işe yaramıyor bu açıklamalar. Bunu belirtmem lazım. Şimdi bu açıklama doğruysa, Ve şayet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe kabul edildikten sonra öğretmenlerin ataması ile ilgili sayı tespit edilecekse bu durumda Sayın Bakan'ın söylediği gibi kırk beş dakikalık bir mülakatın yapılabilmesi pek mümkün gözükmüyor. Zaten dün e, bütçeyle alakalı görüşmeler yapılırken e, milletvekillerinin mülakatla ilgili sorularına hiçbir şekilde cevap vermedi Sayın Bakan. E, dolayısıyla bu mülakatla ilgili konuşulan, hani mülakat yapılacak, kırk beş dakikalık mülakat yapılacak söylemlerini işin doğrusu e, biraz bertaraf ediyor. Dolayısıyla bu mülakatın yapılabilirliği pek de kalmıyor. Yani kırk beş dakikalık bir mülakat pek mümkün olmayacaktır. E, dolayısıyla kırk beş dakikalık mülakat olmayacaksa zaten Sayın Bakan diğer mülakat hiçbir şekilde kabul etmiyor. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı bu mülakatları kaldıracaktır. Yani buradan anladığımız bu. Diğer taraftan da sevgili arkadaşlar, şimdi eğer ta Aralık yirmide açıklanır, Ocak'tan itibaren bu atama süreci başlarsa bu atamanın Şubat ayına yetişmesi de pek mümkün gözükmeyecektir arkadaşlar. Bu durumda atamalar iki bin yirmi üç yılının yılında olduğu gibi, yani Mayıs ayında yapıldı biliyoruz şeyler, atamalar. Seçimden hemen önce bu atamalar gerçekleşti. Demek ki bu seneki atamada, yani iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan atamada Mart seçimlerinden, otuz bir Mart seçimlerinden önceye kalacak gibi görünüyor. Peki Mart ayında atama yapılırsa, Şubat sonunda atama yapılırsa e bu durumda öğretmenler göreve hemen başlar mı? Hayır, başlamazlar arkadaşlar. Bu durumda öğretmenlerin göreve başlaması da muhtemelen Eylül ayına kalacaktır. Şimdi dolayısıyla şunu çok net bir şekilde söylememiz lazım. Artık öğretmenlere kesin bir şey söylenmeli. Tarih verilmeli. Bizim hep söylediğimiz şey bir, öğretmenlerle ilgili bir atama takviminin e, açıklanması ve yayınlanması. Her yıl için geçerli olmak üzere öğretmen atamaları Kasım ayında yapılır. Öğretmen atamaları Şubat ayında yapılır. Her neydiyse bir takvim kesin olarak yayınlanmalı ve öğretmenler bu beklentiden kurtarılmalı. Her gün, her gün, her gün yeni haberler, her gün yeni beklentiler, her gün yeni konuşulan konular. Dolayısıyla bu gerçekten öğretmenleri çok olumsuz yönde etkilemektedir. Öğretmenler Günü'ne giden bir süreç içerisinde öğretmenlerin umutlarıyla bu kadar oynanmamalıdır. Bir an evvel dediğim gibi bununla ilgili belirsizliğin giderilmesi ve öğretmenlere net bir şeyin söylenmesi gerekmektedir arkadaşlar. Bugünle ilgili gündem bu maalesef. Bakalım e, önümüzdeki günler içerisinde daha hangi haberleri göreceğiz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.